Dikkat lütfen. Bu bir personadır. İşin içinde periler olmadan da bir bahçenin güzel olduğunu göremez miydi insan? Bir otostopçuya selam çakarak başlamak istedim. Bildiğiniz üzere Douglas Adams yalnızca kalem tutan bir uydurukçu değil, aynı zamanda çok şey görebilen, hatta belki bazısını görmek istemeyen bir filozof, derviş veya bir delidir. Deli kelimesi eski Türkçe telü'den evrilmiştir. Aklını yitirmiş kişi manasında. Bilinir ki yeniyi edinmek için eskiyi yitirmek gerekir. İnançlar sevgili insan kardeşlerim. Çocukluğumdan beri inançlarla alıp veremediğim bir şey vardı. Derine inersek yine baba sorunlarına falan çıkarız herhalde. Oralarda yeteri kadar vakit kaybettiğimi düşünüyorum ve başlıyorum. En başında inançların her zaman güzel vaatler vermek zorunda olmaları ile güzelin göreceli olması arasındaki çelişme arzusu beni baştan çıkarır. Her defasında kapılırım ona. Beni azdırır. Teoseksüel gibiyim. Yani gibiydim daha doğru olur. Bir süredir çok az şey ilgimi çekiyor ve onların da insanla hiçbir ilişiği yok. Yani verilen vaatler ilgimi çekmiyor olabilir. Şarap sevmiyor olabilirim. Veya ırmağımı alkolsüz ve su bazlı seviyor olabilirim. Ya da kırmızı mı, beyaz mı, roz mu, yıllanmış mı, ne kadar beklemeliyiz gibi sorular peşi sıra gelebilir. İnsanın doyumsuz bir varlık olduğunu gösteren bir diğer kanıt da bu işte. Cennet vaatlerinin hep bu yönde olması. Hiçbir inançta öldükten sonra sakin, sade, sessiz bir hayat sizi beklemiyor neticede. Seks, drugs ve ilahi. Neye inandığımızı çok dikkat etmemiz gereken bir çağda yaşıyoruz sevgili insan kardeşlerim. Bu elbette bilgi, bilgi kirliliğini içeren bir ikaz ama bir diğer taraftan da inandığın şeyin senin için gerçek olduğu bir durum da var. Kendini yeterince kaptırdığın zaman peygamber de oluyorsun, kral da. Veya diğerlerinden aşağıda da görebiliyorsun kendini. Yani bir örnekte sevgiye layık olmadığına inandığında seni sevenleri de göremiyorsun. Ya da satın aldığın Che Guevara tişörtüyle komünizm sloganları da atabiliyorsun. Biliyoruz ki bunların hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Bu yüzden neye inandığımızı ve bunların üzerimizdeki etkilerini ve de bu etkilerin nasıl tepkilere dönüşebildiğini iyi görebilmek lazım. Bu bölümde inandıklarımdan, biraz da inanmadıklarımdan ve hatta inanamadıklarımdan örnekler vermek istedim. Ee, unutulmamalıdır ki sevgili insan kardeşlerim, istekler gerçekleştiği zaman yenilerinin gelmesi kaçınılmazdır. İnançlarımın başında Bruce Lee ile ilgili bir mevzu söz konusu.
Bruce Lee'nin kurşun geçirmez olduğu iddiası ile oğlu Brandon Lee'nin Crown film setinde kurşunlanarak öldürülmesi arasında bir bağlam olduğuna inanıyorum. Bence sette silahlardan sorumlu olan görevli, Brandon'ın babasına çekip çekmediğini öğrenmek için silahı kullanan oyuncuya gerçek bir silah verdi. Bu vahim olayın kaza kurşunu olduğuna inanmayı reddediyorum. Bu bilinçli bir suikasttır. Büyük ihtimalle Bruce Lee'nin kurşun geçirmez olduğu yayıldığından beri kafasında kurup kurup durmuş ve yetmişlerden beri hiç çıkmadığı on metrekarelik stüdyo dairesinde, set çalışanların <laughs> maaşı hiç değişmiyor neticede, senelerce bu konu özelinde komplo teorileri ortaya atmış ve Bruce Lee ölünce de babasının oğlu nasıl olsa diyerek Brandon Lee'yi hedef almış. Bencesi budur. Nasıl olsa ne ispatlanabilir ne de çürütülebilir. İnanç dediğimiz şey başka nedir ki zaten? Buradan belli ki babasına çekmeyen Brandon Lee için herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kartal duruşunda ve çelik yelekli bir şekilde. Bunu programı durdurup ya da program sonrası yapın lütfen. Bir dakika boyunca susmanın zor olduğu bir gün geçiriyorum. Bilirsiniz böyle günleri beyin akar, akar ve akar. Hemen akabinde bir diğer inancıma geçiyorum. Brezilya'nın kuzeydoğusunda çocuk ölüm oranları yüksektir. Katolik inanca göre ise eğer bir çocuk vaftiz edilmeden öldüyse cennete girmeye hakkı olmadığına inanılır. Ölen çocuklar limbo adı verilen bir tür arafta kalırlar. Bu yüzden gözleri açık defnedilir, yolunu bulup limbodan çıkabilsin diye. Neyse ki iki bin yedi yılında on altıncı Papa bu durumu değiştirmiş ve çocukları Tanrı'nın sevgisine bırakmıştır. Ben de haliyle Cumhurbaşkanını halk seçmeye başlayana kadar, yani iki bin yedi yılına kadar buna inandım. Ama Cumhurbaşkanını halkın seçtiğine bir türlü inanamıyorum. Evet, papalardan on altıncıya inanç kefemden ağırlık attığı için şükranlarımı sunuyorum. İnanamadığım ayrıca kutsal bir konu. Adı dışında sadece yaklaşık uzaklığını bildiğim bir gezegenin, tekrar ediyorum, adı dışında sadece yaklaşık uzaklığını bildiğim bir gezegenin aşk hayatımı, o nasıl bir hayatsa, veya kariyerimi etkilediğidir. Venüs retrosuna dikkat edin, kovulmalar gerçekleşebilir ya da partnerinizin artık sizden sıkıldığı ama bir türlü söyleyemediği, bu yüzden de ne yapacağını da pek bilemeyip kendisinden soğuyup ayrılmanız için salak saçma hareketler yaptığı gerçeğiyle yüzleşebilirsiniz. Yo ben retro severim, bit kuşağı forever diyorsanız haftaya çarşamba kitap kulübümüzde Swinger partisi veriyoruz. Çünkü biz tabularımızı yıktığımız için herkesin herkesle sevişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dikkat lütfen, bu bir ironidir. Konum bilgisi için D M atın.
Bu arada burçlara inanmamak da Müslüman olmamak kadar kabul görmüyor bu inançlara sahip insanlarda. Sonuçta yanacaksın veya nitekim bir ayın bir günü doğmuş bulundun. Haliyle bir burcun var. İnanan kişi için herkesin dahil edildiği bir olay yani. Kapsayıcı olması ilk şart ve kaçınılmaz. Elbet bir gün doğdum. Tabii ki kim neye inanırsa inanır. İnanın ilgilenmiyorum. Sadece bir bakış açısı benimki. Hatta bakış acısı. Öyle bir şey yok, bilim bize şunu söylüyor, bunu çürütüyor gibi disipliner ve aynı konunun bir karşıtı da değilim. Ki zaten şu anlık bu kadarını bilmek ile şuna inanmak birbiriyle aynı cephede neden savaşır anlamam. Sonsuz bir evrende her şey mümkündür sevgili insan kardeşlerim. Hatta kurtuluş bile. Garip ama gerçek. İnanmadığım başka bir konu aşk şiirleri. Evet, aşk şiirlerine inanmamakla birlikte aşk filmlerinin yönetmenlerini de unuturum. Bir kadına, bir erkeğe veya diğer bin beş yüz cinsiyetten birine yazılan şiirlere inancımı yitireli epey olmuştur. Bu konuyu derinlemesine incelediğim ayrı bir bölüm hazırlamayı düşünüyorum. O yüzden kısa keseceğim. Ama bu konuda moralimin son derece bozuk olduğunu bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu kara sevda, aldatılma ya da bir hayal kırıklığı hikayesi değildir, merak etmeyin. Aşkın karşı tarafla ilgili olduğunun sanılması üzerinedir. Ayrıca tüm hayatı bu konu üzerine eserler vermek olan insanların konforunu da hep kıskanmışımdır. Ben reşit olduğumdan beri kredi borcu ödüyorum. Haliyle yalnızca aşkı dert etmek epey zor. Veya kendi sağlığımla ilgili en ufak bir problemde her şeyi unutuyorum. Bunun ciddi bir problem olmasına gerek bile yok. Geçenlerde beynim uzun uzun senaryolar kurmaktayken çok oturmaktan kaynaklı bacağım uyuşmuş. Bu bile bana olan biteni ve olabilecek olup bitebilecek olanı unutturmaya yetti. Bu tip ikilikleri birlikte yürütebilenler ise saygımı kazanmak için başka hiçbir şey yapmaları gerekmediğini bilsinler isterim. Ama bunu umursamalarını beklemem. Sonuçta aşkın beklentisiyle, beklentiyle işi yoktur. Bu sene içinde çıkan ve şiir denildiği için benim de şiir dediğim bir kitabımdan bir şiir okuyarak bitirmek istiyorum. Seni hatırlayan insanlar kadar yaşar varlığın. Bizatihi güzel bir bahçeye konmuş bir cücesin. Sevgili insan kardeşim, elbet bir el kaldıracak seni koyduğu gibi. Elbet biteceksin hiç olmadığın gibi. Sevgili insan kardeşim, uyandığın zaman canlanacaksın. Ne görebilirsen o kadar olacaksın. Tat, dilinin ucuna geleni. Ruhun icap etmemiş bir vuku değildir.